Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Danimarka'nın genç yeteneği Galatasaray'a. Transferde Devler Ligi detayı. Süper Lig devlerinden Galatasaray'da transfer çalışmaları erken başladı. Sarı Kırmızıların son olarak Danimarkalı orta saha ile yakından ilgilendiği aktarıldı. Orta saha potansiyeliyle öne çıkan Kjaergaard, ülkesi Danimarka'da yakından takip ediliyor. Milli takım alt yaş gruplarında hepsinde forma giyen 22 yaşındaki futbolcu Danimarka A milli takımına davet edilmeye başlandı. Kjaergaard'ın da 2026 Dünya Kupası hedefi taşıdığı bildiriliyor. Kjaergaard'ın Galatasaray'dan gelecek bir transfer teklifine sıcak bakabileceği aktarılmış. Cimbom'un Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor olması ve kadrosunda birçok önemli yıldızı barındırması nedeniyle Danimarkalı genç yıldızın böylesi bir transfer seçeneğine olumlu yaklaşabileceği iddia edildi. Sarı Kırmızılar orta saha transferi için çalışmaları hızlandırdı. Ocak ayında özellikle 8 numarada oynayacak bir isim arayan Aslan'da rota Avusturya'ya çevrildi. Avusturya'nın Salzburg takımında forma giyen 22 yaşındaki futbolcu Kjaergaard Galatasaray'ın listesinde. Cimbom gelecek vadeden genç orta sahayı Ocak ayı öncesinde takip etmeye başladı. Avusturya basındaki bilgilerde Galatasaray'ın orta sahasını Danimarkalı yıldız Kjaergaard ile güçlendirmek istediği aktarılmış. 22 yaşındaki futbolcunun Salzburg ile kontratı Haziran 2028'de bitiyor. Piyasa değeri 10 milyon euro olarak görünen yıldız futbolcu bu sezon 16 maça çıkarken rakip filelere 3 gol bıraktı ve 4 de gol pası verdi. Toplamda 1022 dakika süre aldı.